Başladık mı? <laughs> Desene kameraman. <laughs> Yani en azından fotojenik çıkalım yani.
Ne anlatıyoruz bugün torunlara?
Vallahi bugün yine günaydın diyelim. Güzel bir çocukluk anımdan anlatayım.
Şeye gir şeye, Mısır. Mısır vardı ya.
Ha, Mısır da olabilir.
Mısır'a gir.
Birbirine bağlantı yapayım.
Bağlantılı ya, evet. Mısır'a.
Çocukluğumuzda biz gözümüzü açtığımız zaman biz çocuklar işte 8-10 yaşlarında 11 yaşına kadar ilkokul çağı döneminde işte 8 yaşından başlıyor bizim maceralar. <coughs> Yine dediğim gibi <laughs> daha önceki arkadaşlarımız, gruplarımız ismini saymaya gerek yok. Onlar kendini biliyor. Dedemanlar, Ayşe'nin çocukları. Bunda <laughs> yan komşumuz olan Hatice annenin oğlu Mahmut katılıyor. <laughs> Güzel bir anımız var. Şimdi evimizden çıktığımız zaman yan tarafta bir kanal vardı. Erciyes'ten gelen su o kanaldan geçerdi. Üzerinde tahta bir köprü.
Neresi orası?
Sahabiye. Hemen Sahabiye Camisi'nin orası bizim çocukluğumuzda köprüden geçerdik o kanalın üstünden. Diğer taraf tüm tarlaydı yani. Maruldu, ıspanaktı falan aklına ne gelirse her şey vardı.
Şimdi ne oldu?
Tarlaydı. Şimdi apartmanlar oldu tabii. O çocukluğumuzda o toprakların içinde, o bahçelerin içinde harman yeri gibi yani böyle toz toprağın içinde mutlu olan çocuklardık biz yani. Tarifi yok yani onun. Şimdi bağ evleri bilmem, villa evleri bilmem ne. Çocuklar yine yaşayamıyor o atmosferi yani. Mümkün değil. O çocukluğu anı yaşayamıyor.
Kapalı yerlerde.
Tabii. <coughs> Yine bir sabah, bir sabah demeyelim de hemen hemen her sabah annelerimiz bizim katmer yapar, bazlama yapar. Bir şekilde onun ucundan koparır hemen kendimizi dışarı atarız. Sabah saat 8-9 kim tutar bizi? Çılgın çocuklarız yani.
Okul yok mu ayol?
Okul olsa bile işte hafta sonları falan demek ki hatırladığım kadarıyla. Okul olsa bile okul döneminde değil. Belki tatil dönemleri bu yaşadığımız şeyler. Ondan sonra elimize bazlama, katmer alıp dışarı çıkar oyunlara başlardık. Yine bir o caminin yanında işte bakkal Emir amcanın da oğlu kendisi. Yan komşumuz zaten akraba gibiyiz böyle. Ondan sonra çocuklarız yani 8-9-10 yaş arası çocuklarız. Yaşımı tam hatırlayamıyorum ama 9 olabilir yani.
Kanaldan su geçiyor. O köprüden geçelim, hatta taşları üst üste koyup beş taş oynayalım diye bir oyun oynayalım dedik hep beraber. Oyun oynarken mızıkçılık oluyor yani o zamanın tabiriyle söyleyeyim yani. Mızıkçılık yani oyun bozanlık oluyor. Her neyse oyunu kim bozdu şu anda hatırlayamıyorum ama bir oyun bozulduğu oldu. Emir amcadan da şey alıyoruz yani gazoz alıyoruz, fruko alıyoruz, içiyoruz onları.
O zamanlar büyüklük.
Tabii canım. Ondan sonra frukoyu almak, şeyi almak. Emir amca bir tane fruko veya gazoz yaz deftere.
Oo.
Tabii yaz deftere. Barış Manço'nun bir şeyi var, şarkısı var. Yaz deftere bir daha diye.
Hmm.
Yani o zamanlardan gelen bir şeydir bu da. Her neyse oyun oynuyoruz. Bir bozgunluk oldu. Ben de elimdeki gazoz şişeyi nasıl fırlattıysam Mahmut'un ayağına gelmiş tam topuk kısmına kesmiş atmış.
Eyvah. Eyvah.
Tabii şişe parçalanmış. Ben o anda farkında değilim ama bağırarak gitti eve. Sonra annesine varmış kan revan içinde. Ne oldu bilmem ne. Nazir ayağıma şey attı. Gazoz şişesi ciğerine ateş düşsün. <laughs> Tabii Fatma annenin tabiri. Hatice annenin pardon. Hatice anne çok severim kendisini rahmetli. Ciğerine ateş düşsün Nazir. Hemen anneme geliyor. Kız Sefirgan. Senin kızı tutup öldüreceğim.
Sefirgan değil, Sefirhan.
Sefirhan, senin kızını öldüreceğim. Ciğerine ateş düşsün benim oğlumun <laughs> ayağını parçalamış. Kan revan içinde. Tabii doktora gidiyorlar. Evin içi kıyamet kopuyor. Ben tabii eve gider miyim o arada?
Eyvah.
Bunlar doktora gidiyor, dikiş attırıyorlar falan derken tekrar eve geliyorlar ama beni bekliyorlar. Beni bekliyorlar. Ben eve gider miyim? Haber kızlar uçuruyor. Kız Hatice anne seni arıyor. Kesinlikle eve gitme, öldürecek seni.
Eyvah.
<laughs> Hadi o zaman tabiriyle anlatıyorum tabii.
Sen şişeyi attıktan sonra oyuna devam mı ettin?
Oyuna devam ettik biz.
Aa.
Biz oyuna devam ettik. O şeye gitti. Eve gitti işte. Ayağı kan revan içinde. Yani ben ona kasten attığımı da hatırlamıyorum ama atınca ona gelmiş. <laughs> Öyle çetindim yani. Ben <laughs> erkeklerden öndeydim. <laughs> Daha sonra akşam üzeri oluyor. Yine biz oyun muyun ama eve o gün hiç girmedim. Dedemanların çocuklarıyla beraber Zeki ve İzzet'le Zeki rahmetli oldu, nur içinde yatsın. Çok severdim kendisini. İzzet'le Handan var çocuklar şey kardeşleri. Hep beraber onların evine gittik. Hava karardı. Eve gidemiyorum.
Evden aşağı ikinci kat bloklan, ikinci katta oturuyoruz. Aşağıdan bir geldim, Mahmut orada duruyor.
Eyvah.
Anne Nazır geliyor gibisinden bir cümle.
Eyvah.
Ama ben yukarı çıkabilir miyim? Çıkamam. Orada bekliyor. Ayak sarılmış tabii.
Süper ya.
Sonra geri gittim. Biz Handangil'in evinde keyif yapıyoruz. Limonata içiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Annesi bizi davet etti. Güzelce yemek yiyoruz falan. Çocuğuz ya. Sonra anneme haber de uçuramıyorum. Telefon yok. <laughs> Kızların biriyle <coughs> haber gönderdim. Eve gelemiyorum diye. Her neyse hava karardıktan sonra yine gideyim dedim. Baktım merdivenden çıktım. Mahmut yok. Orada kenarda oturuyor ama beni görmedi.
Ha, seni bekliyor orada.
Beni bekliyor orada. Hatice anne içeride.
Oo, ajan gibi.
Mahmut bir ara içeri aşağıdan bekliyorum ben. Onu göreceğim ki içerinin girdiğini ben hemen eve kaçayım. Bir ara kalktı.
Aynı yerde mi yaşıyorsun?
Aynı yerde yan yana böyle. Kapılar yan yana.
Oo.
Blokları biliyorsun yani. İki katlı ev, belediye blokları. Ondan sonra sen merdivenden çıktım, içeri girdim. Anne Nazır geldi diye kıyamet koptu. <laughs>
Süper ya.
Ben içeri girdim ama <laughs> o evimiz de küçük olduğu için <laughs> kim olsa bulunur. <clears throat> Kapı kırılıyor Hatice anne. Kız Sefirkan, Sefirkan. Sen şu kızı ver, deli kızı ver bana. Oğlumun ayağını parça öldüreceğim onu. Ama bu arada ben saklandım.
Süper ya.
Babamın yattığı odada, babam da yatıyor, işten gelmiş. Küçük bir banyomuz vardı, oraya kilitledim kendimi. Babam da uyuyor. Geldi, çat o kapıyı açmış. Babam uyanmış. Ne oluyor diye <laughs> kıyamet kopuyor. Babam oradan sesleniyor. Annem <laughs> ikna edemiyor kadıncağızı. Pardon. Derken ne balkona çıkabiliyorum, ne tekrar aşağı inebiliyorum. O gün gece içeride saklandım.
Nerede saklandın peki?
Her neyse babamın sesine Hatice anne de eve gitti tekrar. Ne oluyor deyince adam uyuyor. Çat kapıyı açtı. <laughs> Kapıyı açınca <laughs> adam uyuyor orada.
E yuh. Namahrem var ayol.
Var ama yani işte Hatice anne de o mahalleye yani bir sesi duyulduğu zaman mahallede Hatice anne gene bağırıyor derlerdi yani.
Eyvah.
Öyle bir sesi çıkardı ama çok iyi bir insan. Her neyse oradan çıktık, ertesi gün oldu. Ama ben ya erken iniyorum ya geç çıkıyorum yani. Böyle komşularda, arkadaşlarda, onda bunda yemin ediyorum bu anıyı hiç unutmam yani.
Aa.
Bir de şunu söyleyeyim. Bunun üzerine ben yıllarca evlendikten sonra Geze geze İzmir'e gittik. İzmir'den, buna bağlantılı çünkü. İzmir'den <coughs> 2013 yılında Vedat'la beraber Kayseri'ye taşınalım dedik. Anneanneye bakmak için. Daha önce de demiştim. 2-3 seneliğine oraya gelelim dedik. Geldik, her neyse eve yerleştik. Bir ara eve perde lazım. Perde diktireceğim. Dedim ki şuradan dedim Nilüfer'e gideyim dedim. Mahmut'un eşi bu arada. Mahmut da evlendi. Çoluğu çocuğu var. Güzel, mutlu bir aile. Dedim ki Nilüfer'i de çok severim. Gesi Bağlanı'nın kızlarından. Dedim Nilüfer'e bir uğrayayım. Bir kahve içeyim dedim. Gittim. Aşağıdan çıktım. O blokların evi yıkılmış. Tekrar güzel bir ev yaptırmışlar. Aşağıdan çıktım ikinci kata. Kapıyı çaldım. Nilüfer açtı. Nilüfer, ooo Nazcan sen mi geldin? Biz de seni konuşuyorduk. Hayrola? Kimle? Mahmut'la konuşuyorduk. Gel. Mahmut ameliyat oldu ama senin adını verdik. Mahmut'un ayağında bir yara varmış. Onu ben ilk defa görüyorum.
Aa.
<coughs> Yıllar sonra. İlk de bu Mahmut bu ayağındaki yara ne? Nazlı şişe atmıştı o çocukluktan. Deyince bak üstüne tesadüf. Yıllar sonra yani belki 45 yıl sonra yani. Sonra içeri girdim. Mahmut gülüyor. Ben gülüyorum. Nilüfer gülüyor. Gülmekten anlatamıyoruz. Mahmut hayrola dedim. Geçmiş olsun dedim. Dedi ki ya dedi tam dedi lafın üstüne geldin dedi. Kayseri tabiriyle anlatıyorum tabii. Ayağıma attığın şişenin dedi macerasını anlatıyordum Nilüfer'e dedi. Gülmekten, <laughs> kahkaha atmaktan anlatamıyoruz. Kadın, kızcağız gidip içeri kahve yapacak. Yine gelip <laughs> dinlemek istiyor. <laughs> Yine anlatamıyoruz. En nihayetinde yine anlattık. Üçümüz beraber kahkahalarla ne perde yaptırabildim ne bir şey yaptırabildim. Tekrar eve gittim. Yani 45 yıl sonra yine çocukluk anından böyle güzel bir anıyı aynı kişilerle güzelce paylaşıp da mutlu şekilde kahkaha atmak bu zenginlik değil de ne?
Hayat budur yani.
Yani hayat budur yani.
Süper. Bununla kapatalım.
Yani bambaşka bir şey yani.
Muhteşemsiniz bugün.
Sevgiyle kapatıyoruz tabii. Herkese selam, hoşça kalın.